Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Astor Enerji'nin yeni teknik ve aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayım. Dünkü satış baskısından sonraki duruma baktığımız zaman da Astor'da özellikle teknik olarak belirlediğimiz bir alt Fibonacci destek noktamız vardı. 139.60 seviyesi. O seviyenin güzel çalıştığı hakkında şu an için baktığımız zaman da konuşabiliriz. Endekste şu an yukarı yönlü bir tekrardan hareketlenmeler var. Bu hareketlenmelerle beraber de Astor Enerji'de de o güvenli bölge diyebileceğimiz 5 günlük hareketli ortalama üstünde tekrardan kapanış var ki zaten bizim biliyorsunuz ki 5 günlüğün altındaki tek günlük kapanışları kabul etmiyoruz. Onay alınması için 2 günlük kırmızı mum kapanışları gerçekleştirmesi lazım. O yüzden momentumda şu anda bir eksiklik yok. Tekrardan 5 günlük hareketli ortalama üstünde devam etmekteyiz. Bu hareket devamında da hafta sonuna kadar 145.5 seviyesindeki bizim o geçilemeyen Fibonacci direnç noktasına doğru tekrar bir atak gerçekleştirmesini ben beklerim. Ki bu atakta da bir kapanış gerçekleşebilir ise eğer 145.5 seviyesi üstünde yukarı yönlü ivme artışı olarak bir hareket gücü gerçekleşebilir ve bu hareket gücüyle beraber de kısa vadede yine 150 lirayı görebiliriz. Bu kısa vadedeki hedef fiyatları olarak söyleyebiliriz. Orta uzun vadede tabii ki baktığımız zaman da şuradaki trend halindeki fiyat görünümü düzeltmelerle beraber dip oluşturdu ve dip oluşturmasıyla beraber de bir dalga boyda eğer endekse müsaade ederse gitme durumu söz konusu olabilir. Tabii ki bilanço dönemleri burada önemli. Bilanço dönemlerindeki özellikle beklentilerin karşılanıp karşılanmayacağını takip etmemiz lazım. Hepsinin toplamında da durum bu şekilde. Saatlik periyotta da trade noktalarımızı indikatörümüze göre bir vermiş olalım. Şöyle baktığımız zaman da çizimlerimizi kapatalım. Şöyle tepe seviyelerinden zaten geri dönüş seviyelerini çok güzel bir şekilde çalıştırmış bulunmakta. Kısa vadede baktığımız zaman da 147'ye kadar bir soluksuz kapanış gerçekleşebilir ki zaten bu 145 direnç hedefiyle paralellik gösteriyor. 147 temastan sonraki düşüşünde de 145'i destek noktası olarak kullanıp oraya pullback düşüşü gerçekleştirmesi bu kısa vadeli görünümü daha da pozitif hale getirecektir diyelim. Astor Enerji'de durum bu şekilde. 138 liranın ara destek noktası olarak çalışması şu anda gayet iyi, stabil bir şekilde ilerliyor. Peki kim almış, kim satmış, onlara bir bakalım.
O alım tarafını önce bir güncelleyelim. BOFA'nın olduğunu görüyoruz. BOFA %26.65'lik bir alım tarafında şu anda fiyat anlamında destek sağlıyor. Şöyle maliyetine baktığımız zaman da 140.65 seviyesinde dün sattığını bugün almış. Klasik BOFA hareketleri. Ondan sonraki süreçte de listenin devamında da İş Bankası, Yatırım Finansman, QNB Finans Bank ve Ziraat şeklinde ilerlediğini görüyoruz. Tabii ki alımları BOFA ve İş Bankası 140 liradan başlatmış. Daha sonra işte 141-142 liralarda diğer aracı kurumlar devreye girmiş. Satış tarafında da Deniz Yapı Kredi, Oyak, A1 Kapital ve Türkiye Bankası var. Bunların ortalaması da 141.41 seviyesinde ilerlemiş. Bugün toplamına baktığımız zaman da Yapı Kredi ve BOFA'nın, özellikle Yapı Kredi'nin satışını BOFA iki kat şeklinde karşılamış. Bakıldığı zaman da maliyetleri hemen hemen aynı diyelim ve aracı kurum çalışmamızı günlük periyotta bu şekilde tamamlamış olalım. Teknik olarak bahsettiğim seviyeler özellikle günlük periyotta çok önemli. Buradaki kapanışlarla beraber analizlerimizi önümüzdeki günlerde de devam edeceğiz. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.